1 su bardağı süt, yarım paket margarin, 2 yemek kaşığından biraz fazla da kakao attım ve bugün nefis bir mozaik pasta hazırlıyorum ve 2 paket de bisküvi kullanacağım, petibör bisküvi. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş da karıştırmaya başladık. Bir su bardağı şekerimizi de attık ve hemen yavaş yavaş kavurmaya pişirmeye başladık. Evet, bugün nefis bir mozaik pastası yapıyoruz en pratik şekilde. Ve yavaş yavaş kavurmaya, pişirmeye devam ediyoruz. Yarım paket margarin, 2 yemek kaşığından biraz fazla kakao, 1 yemek kaşığı, 1 su bardağı süt, 1 su bardağı toz şeker ve karıştırıyoruz. Hemen ocağın altını kapattım ve 2 paket petibör bisküviyi karıştırıyoruz. Güzel pişirdikten sonra hemen bisküvimizi de attık ve hemen mozaik pastamızı kalıp haline getirmek için hemen yanmayan kağıdın üzerine boşaltıyoruz. Ve bugün nefis bir mozaik pasta, kısa ve pratik. Ve pratik pastamız, mozaik pastamızı da hem kolay şekilde yaptık. Hemen kalıp haline getirdik, onu sarıyoruz. Biraz soğuttuktan sonra buzdolabına bırakıyoruz ve servise hazır hale geliyor. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, bende kalın.